Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Primavera P altı programımızın e, nasıl kuracağımızı, daha doğrusu e, demosunu nasıl kuracağımızı anlatmaya çalışacağım. E, öncelikle demo deyip geçmeyelim. Bütün özelliklerini kullandığımız bir demodan bahsediyoruz. Bireysel kullandığımız için ve programı e, öğrenmek için gayet yeterli bir demodan bahsediyoruz. Bu şekilde arattığımız zaman evet. Ee, öncelikle Oracle hesabı açmamız gerekiyor. Ee, yeni bir Oracle hesabı açtıktan sonra e, giriş yapıyoruz Oracle'ın e, sistemine. E, daha sonra burada Primavera P altı, benim internet hızımdan ötürü özür diliyorum. Yani biraz yavaş. Şöyle. Evet. Şu anda yirmi dört nokta on iki versiyonu var. Ee, hızlı bir şekilde geçti halde belki görememiş olabilirsiniz. Orada Edit diye bir uyarı verdi. Aslında buraya ekledi onu. Yani başka programlarını, Oracle'ın başka programlarını onu ekleyebiliriz diye böyle bir sistem kurmuş Oracle firması. Ee, tekrar buradan Continue deyip devam ediyoruz. Ee, göz gezdirdiğimiz, okuduğumuz ve kabul ettiğimizi söylüyoruz. Tekrar buradan devam ettirdiğimiz zaman download deyince yani bilgisayarımızda yükleme işlemi devam ediyor. Ben şimdi benim bilgisayarımdaki yüklemiş olduğum yeri göstereyim size. Tekrar bir daha yüklemek adına, süre anlamında beklememek adına. Şu şekilde zip dosyaları çıkıyor. Zip dosyalarını dışarı çıkardığınız zaman bu şekilde zip dosyalarını elde etmiş oluyorsunuz. Şimdi detaylı bir şekilde anlatmayacağım burada. Ee, buradaki zip dosyasını tekrar dışarıya çıkar. Buradan e, setup deyip ileri ileri şeklinde yaptığınız zaman e, Primavera P altıya ulaşıyorsunuz. Açtığınız zaman da İptal edelim. Evet. Bu şekilde bir menü karşınıza geliyor. En son bütün setup işlemi yaptıktan sonra. Edit Database Configuration deyip yeni bir database bağlantısı oluşturmanız gerekiyor. Ben bu eğitim için özel bir şey hazırlayayım. Kullanıcı tanımlayayım. Eğer daha önceden var olan bir veri tabanında kullanıcı eklemek istiyorsanız burayı, yeni bir veri tabanı ve bağlantı belirlemek istiyorsanız burayı belirliyorsunuz. Biz yeni bir veri tabanı yapacağız. Buradan veri tabanı türü olarak yine S Q Lite seçeceğiz. Database alias olarak da e, istediğimiz bir şey yapabiliriz. Ben burada işte for YouTube veri tabanı anlamında böyle bir şey yapayım. E, next diyorum. Login name olarak e, yani kendi istediğiniz bir şey verebilirsiniz. Yine ben A G, A G K M olarak kendi adıma bu şekilde bir kullanıcı da belirledim. E, şifre belirledim. Şifreyi doğruladım. Ve işte bunları belki burada size dolar yazabilir e, ilk başlangıçta. E, bu şekilde istediğiniz gibi değiştirip e, tekrar next diyoruz. Veri tabanımıza yol belirleyelim. Burada yeni klasör dedim. For YouTube dedim. Ondan sonra buraya da for e, YouTube veri tabanı. Evet. Veri tabanımız bu. Şimdi buraya geldi. Bir test yaptığımız zaman test connection is successful, başarılı olarak söyledi. Ee, artık burayla bir işimiz kalmadı. Şuradan advanced deyip buradaki e, database bağlantılarınızdan herhangi birini seçebilirsiniz. Biz şu andaki tanımladığımız for YouTube veri tabanını seçiyoruz. E, farklı bir dil tercih etmek isterseniz buradan o dili tercihini yapabilirsiniz. E, şifremizi on üç sıfır bir olarak belirlemiştim ben bugünün tarihi olarak. E, siz istediğiniz şifreyle e, devam edebilirsiniz. Connect diyorum.
Burada bize ilk başlangıç için bir uyarı veriyor. Ee, bizim hangi endüstride bu, e, çalıştığımızla alakalı bir bilginin e, Primavera tarafından girilmesini istiyor. E, başlangıç olarak o ayarı yapalım. E, Admin Preferences dedim. E, buradan Endüstri e, bölümünden örnek veriyorum. E, ben inşaat mühendisiyim. Genelde çalışmanın inşaat mühendisi üzerine kendinize göre buradaki işte kamudaysanız işte veya işte atıyorum yüksek teknoloji veya işte bir e, herhangi bir e, akaryakıt e, tesisinde falan çalışıyorsanız yani istemiş olduğunuz alana göre, endüstriye göre buradaki tercihinizi yapabilirsiniz. E, mühendisiz tercih ettim. Tamam dedim. Okey dedim. E, bundan sonra aynı uyarı bir daha vermeyecek bana. Örnek veriyorum, kapattım. E, tekrar Primavera P altıyı seçip çalıştırdığım zaman e, buradan yine en son seçmiş olduğumuz veri tabanı üzerinden devam ediyor. Biz emin olmak adına bir bakalım dedik. Bağlan dedim. Şifremizi girdim. Bağlan dedim. Bakın artık e, herhangi bir uyarı vermek için devam ediyor. E, bundan sonraki e, eğitimimize aynı şekilde bu kurmuş olduğumuz Primavera P altı e, demo programı üzerinde devam edeceğiz. İnşallah faydalı olmuştur diye umuyorum.